Selam gençler, bugün sizlerle logaritmayı işleyeceğiz. Logaritmadan geçen sene üç tane soru geldi A Y T'de. Ee, iki bin on sekizde iki tane, iki bin on yedide de üç tane soru geldi. Yani ortalama iki ya da üç soru soruluyor logaritmadan. Ve logaritmadan gerçekten sağlam sorular soruyorlar. Ee, başlayalım o zaman. Logaritmaya başlamadan önce üstel fonksiyonlardan bahsetmek istiyorum. Üstel fonksiyon nedir? Önce bir tanımını yapalım. Üslü sayı neydi? Mesela ikinin karesi, üç üzeri dört, beş üzeri yedi gibi sayılardı değil mi? Üstel fonksiyonda da taban sayı olacak, üst bir denklem olacak. Tabii üstel fonksiyon olabilmesi için de şartı var. Şartı şu: taban diyor sıfırdan büyük olacak, yani pozitif bir sayı ve aynı zamanda birden de farklı olacak. Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı olacak. A üzeri x şeklindeki ifadelere üstel fonksiyon diyoruz. Neymiş şartımız? Sıfırdan büyük olması tabanın ve birden farklı olması. Şimdi bakalım o zaman aşağıdakilerden hangisi üstel fonksiyondur diyor bize. Ee, altı üzeri x üstel fonksiyonu, hemen bakıyorum, tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesi pozitif reel sayılar. Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı. Burası tamam. Tabana bakıyorum. altı. Yani altı sıfırdan büyük ve birden farklı mı? Evet. O zaman bu bir üstel fonksiyondur diyoruz. Bir diğerine bakıyorum. Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı. Evet. Tanım kümesi görüntü kümesi sağlıyor. Tabana bakıyorum. Eksi iki üzeri x artı bir. Taban sıfırdan küçük değil mi? Eksi iki sıfırdan küçük. O zaman bu bir üstel fonksiyon belirtmez diyorum. En büyük şartımız tabanın pozitif olması. Bir diğerine bakıyorum. Tam sayılardan pozitif reel sayılara gidiyor. Tanım kümesi bozdu işi değil mi? Tanım, çünkü tam sayılardan değil reel sayılardan gitmesi gerekiyordu. O yüzden direkt beş üzeri x artı ikiye bakmıyorum bile. Üstel fonksiyon değildir diyorum. Yine reel sayılardan pozitif reel sayılara gidiyor. Tanım kümesi ve görüntü kümesi sağlıyor. Burası okey. Kök üç üzeri x eksi bir. Kök üç nasıl bir sayı? İrrasyonel bir sayı değil mi? Peki sıfırdan büyük mü kök üç? Evet. Birden farklı mı? Evet. O zaman bu da bir üstel fonksiyondur diyoruz. Bir diğer sayfaya geçiyorum. Ee, bir de üstel fonksiyonlarda artan azalan muhabbeti var. Eğer taban birden büyükse artan bir fonksiyondur. Taban sıfır ile bir arasındaysa azalan bir fonksiyondur. Artan fonksiyonun grafiği bu şekilde. A üzeri x fonksiyonu. Azalan fonksiyonun grafiği de şu şekilde. Bu da yine a üzeri x fonksiyonu. Şimdi o zaman inceliyorum. Hangisi artan hangisi azalan. üç üzeri x fonksiyonunda tabanı ne? üç. Yani birden büyük mü? Evet. O zaman bu bir artan fonksiyondur. sıfır virgül dört üzeri x. sıfır virgül dördü dört bölü on diye yazabilir miyim? Peki dört bölü onu sadeleştirdiğim zaman iki bölü beş olur mu? Yani bu iki bölü beş üzeri x fonksiyonu. Peki iki bölü beş birden büyük mü sıfır ile bir arasında mı? sıfır ile bir arasında bir sayı iki bölü beş. O zaman bu bir azalan fonksiyondur diyoruz.
Buraya geldim. beş bölü iki üzeri x. beş bölü iki bileşik kesir değil mi? Yani iki buçuk gibi bir değeri var bunun. Yani birden büyük bir sayı, o zaman bu artan fonksiyondur diyoruz. bir bölü üç üzeri x. bir bölü üç sıfır ile bir arasında bir değer. O zaman bu azalan fonksiyondur. üç bölü dört üzeri eksi x. Bakın buradaki eksi işi bozuyor işte. Üstel fonksiyonda üstü negatifse biz bunu pozitife çeviririz önce. Yani ben bu sayıyı dört bölü üç üzeri x diye yazsam da yine üç bölü dört üzeri eksi x'e eşit değil mi? Evet. O zaman dört bölü üç nasıl bir sayı? Bileşik bir sayı. Yani birden büyük bir sayı olduğu için bu artan fonksiyondur diyorum. Bir diğerine baktım. yedi bölü iki üzeri eksi iki x. Yine bakın eksi var. O zaman bu eksiyi artıya çevirmek için ters çevirin sayınızı. iki bölü yedi üzeri iki x diye de yazabilirsiniz bunu. Yine bakıyorum o zaman iki bölü yedi sıfır ile bir arasında bir sayı olduğu için bu da azalan fonksiyondur diyoruz. Artanlık azalanlık bu kadar. Bir diğer örneğimde f fonksiyonu reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı. Fx eşittir a kare eksi a eksi bir üzeri x fonksiyonu artan olduğuna göre a'nın alabileceği değerleri bulun. Artan fonksiyonda neydi? Taban birden büyüktü. O zaman tabana bakıyorum. A kare eksi a eksi birin birden büyük olması lazım. Çözelim hadi bu eşitsizliği. biri karşıya attım. A kare eksi a eksi iki oldu. Çarpanlarını ayırırsak a'ya a, ikiye bir. İşaretleri nasıl olur? Eksiye artı. O zaman bu a eksi iki çarpı a artı bir diye yazılabiliyormuş. Her birinin kökünü bulursam a buradan ya ikidir ya da eksi birdir. Hemen işaret tablosunda yerleştiriyorum. Eksi bire ikiyi yazdım. İşaretim neyle başlıyor? A kare artı ile başladım. Biz de artı ile başlarız. Her kökte işaret değiştiririz. Eksi artı. O zaman bizden nereye istiyordu? Artı olan, yani sıfırdan büyük olan yerleri istiyordu. Eksi sonsuzla eksi bir aralığı. Birleşim iki ile sonsuz aralığıymış. Bunun cevabı diyoruz. Şimdi artık geliyorum logaritma fonksiyonuna. Üstel fonksiyonu niye verdik? Üstel fonksiyon birebir ve örten bir fonksiyondu. Birebir ve örten bir fonksiyonun tersi daima vardır. İşte burada devreye logaritma fonksiyonu giriyor. Üstel fonksiyonun tersine logaritma fonksiyonu denir. Birebir ve örten olduğu için tersi vardır ve bu tersi de logaritma fonksiyonu diyorum. Bakın üstel fonksiyonu tekrar hatırlayalım. Neydi? A pozitif bir reel sayı olacaktı. Birden farklı olacaktı. Ee, reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlıydı. A üzeri x şeklinde bir ifadeydi. Bu üstel fonksiyon. O zaman bunun tam tersi, yani pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı olan ve logaritma a tabanında eksi de logaritma fonksiyonu diyoruz. Bakın nasıl alıyoruz onu. Fx eşittir a üzeri x üstel bir fonksiyon ya. Logaritma fonksiyonunu alırken bunu alıp bunun altına taban olarak attığım şey logaritma a tabanında fx olur.
İşte üstel fonksiyonun tersini böyle alıyorum. A'yı alıyorum. Karşıdaki fonksiyonun altına taban olarak atıyorum. Ve ne tabanında? Logaritma tabanında. Tersini aldıktan sonra ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere fonksiyonun tersi diyorduk. Fx ya da y gördüğümüz yere de x diyorduk. Logaritma a tabanında x, f'in tersinde x olmuş oldu. Üstelin tersi logaritmadır. O zaman bunun tam tersi de doğru. Logaritmanın tersi de üstel bir fonksiyondur. Hemen alalım hadi bunların terslerini. üç üzeri x yediye eşitse x nedir? üçün hiçbir kuvveti yedi değil. Ama ben x'i aşağıya indirmek için üçü yedinin altına taban olarak atarım. Yani logaritma üç tabanında yedi x'e eşit oluyor. Tamam mı burası? Bir diğerine geldim. beş üzeri x bir bölü iki ise x'i aşağıya indirmem lazım. O zaman beşi alıp bunun altına taban olarak atarsam logaritma beş tabanında bir bölü iki olur. Burada da aynı şey geçerli. X artı biri aşağıya indirmek istiyorum. O zaman üçü alırım, karşıya atarım. Logaritma üç tabanında altı eşittir x artı bir oldu. X hala yalnız değil. biri karşıya gönderin. X de buradan logaritma üç tabanında altı eksi bir yapar. Peki tam tersine bakalım. Yani biz üstelin tersini aldığımızda logaritma olduysa logaritmanın tersini aldığımda da üstel olmayacak mı? O zaman bu ifadeleri logaritmadan kurtarıyorum. Logaritma üç tabanında x dörde eşitse x nedir? Logaritmadan kurtarmak için altındaki tabanı alıyorum. Karşıdaki sayının altına götürüyorum. Yani üç üzeri dört x'e eşit olmuş oldu. Yani seksen bire. Burada da aynı şey geçerli. Bakın logaritmadan kurtarıyorum. beşi aldım. Karşıdaki eşitliğin karşısındaki sayının altına yazdım. beşin karesi eşittir x eksi bir. Eksi bir de karşıya yollarsam yirmi beş artı birden yirmi altı yapar x. Bir diğerine bakıyorum. Logaritma x tabanında sekiz üç ise logaritmadan kurtardım. X'i aldım, karşıya attım. X'in küpü sekiz ise hangi sayının küpü sekizdir? ikinin tabii ki. Bunu da böyle bulmuş olduk. Başlayalım o zaman yavaş yavaş soru çözmeye. Logaritma beş tabanında x eksi bir bölü iki sıfıra eşitse diyor. Bu denklemin çözüm kümesini bulun. Ne yapıyorduk logaritmadan kurtarmak için? Logaritmanın tabanını alıyoruz. Karşıdaki sayının altına götürüyoruz. Yani beş üzeri sıfır oldu bu. Peki beş üzeri sıfır neye eşit? bire. Burada ne kaldı? Logaritma bitti artık. X eksi bir bölü iki kaldı. Eşittir bire. Bundan sonrası denklem çözmek artık. İçler dışlar çarpımından x eksi bir eşittir iki. Eksi biri karşıya artı bir olarak gönderirsem x'i de buradan üç bulmuş olurum. Bir diğer sorum iki bin on üç L Y S'de gelmiş. Hadi çözelim o zaman. Logaritma sekiz tabanında, tekrar logaritma dokuz tabanında kök x artı bir eksi iki bölü üç ise diyor. X nedir? Şimdi en dıştaki logaritmadan kurtaracağım önce. O zaman bu sekizi alıyorum. Karşıdaki sayının altına atıyorum. sekiz üzeri eksi iki bölü üç yaptı. Burada ne kaldı? Logaritma dokuz tabanında kök x artı bir kaldı.
Kalsın bakalım bu. İlk önce biz sekiz üzeri eksi iki bölü üçü düzenleyelim. Nasıl yazarız onu? ikinin küpünün eksi iki bölü üçüncü kuvveti diye yazar mıyım? Üstünü üstüne alırken üstler çarpım durumunda o zaman üçler gitti. iki üzeri eksi iki oldu bu sayı. Yani bu da neye eşit? bir bölü dörde. O zaman buraya tekrar yazdım. bir bölü dört karşıda da logaritma dokuz tabanında kök x artı bir vardı. Tekrar geliyorum. Bir daha logaritmadan kurtaracağım bakın. Buradaki tabanı alıp karşıdaki sayının altına atarsam dokuz üzeri bir bölü dört yapar. Burada ne kaldı? Kök x artı bir kaldı. Eşitmiş buna. Peki dokuz üzeri bir bölü dört neye eşit? Hemen onu da inceleyelim. dokuz üzeri bir bölü dördü üçün karesinin bir bölü dördüncü kuvveti diye yazarsam iki ile dört sadeleşir. üç üzeri bir bölü iki yapar. üç üzeri bir bölü iki de kök üçe eşit demek değil mi? Nasıldı bu? üç üzeri bir kökün derecesi iki. Tamamdır. O zaman kök x artı bir eşittir kök üçe. E, o zaman kökten kurtarmak için her tarafın karesini aldığımda kare kökler gider. X artı bir üç ise x de buradan iki gelir cevabımız. Evet, geldik şimdi logaritma fonksiyonunun en geniş tanım aralığına. Soruda size soracak, bir logaritma fonksiyonu verecek ve en geniş tanım kümesini bulun diyecek. En geniş tanım kümesini bulurken üç tane kurala dikkat ediyorum. Logaritma fonksiyonumda aa, burayı a üzeri x yanlış yazmışım. Bu üstel fonksiyon. Logaritma fonksiyonunda şuna dikkat ediyoruz. Taban her zaman sıfırdan büyük olacak. Taban her zaman birden farklı olacak ve üstündeki sayı da daima sıfırdan büyük olacak. Tamam burası. Alt ve üst sıfırdan büyük ve taban her zaman birden farklı olmak zorunda. Hemen bakıyorum o zaman. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulun. Bulalım. Ne yapıyorduk? Taban sıfırdan büyük olacak. X eksi dört büyüktür sıfır. Taban birden farklı olacak. X eksi dört eşit değildir bire. Üstündeki sayı yani on eksi x de büyüktür sıfır olacak. Eksi dördü karşıya attım. X büyüktür dört. Eksi dördü karşıya attım. X farklıdır beş. Eksi x'i karşıya attım. on büyüktür x ya da bunu x küçüktür on diye yazabilirsiniz. Bakın x ondan küçük, dörtten büyük ve beşten farklı. O zaman nasıl yazarım bunun çözüm kümesini? dört ile on açık aralığından beşi çıkartırım. Bu aralıktaki tüm değerleri alır demek. Fx eşittir logaritma x eksi iki tabanında eksi x kare artı beş x artı altı fonksiyonunu tanımlı yapan x'in alabileceği farklı doğal sayı değerlerinin toplamını soruyor. Yani yine en geniş tanım kümesini soruyor. O zaman hemen uyguluyorum. Taban sıfırdan büyük. Taban birden farklı. Üstündeki sayı yani eksi x kare artı beş x artı altı da sıfırdan büyük. ikiyi karşıya attım, x büyüktür ikiden. ikiyi karşıya attım, x farklıdır üçten. Şimdi geldim bunu çözümlemeye. Köklerini ayırıyorum. Eksi x'e x dedim.
Ee, ne diyelim? Eksi üçe eksi iki desek. Eksi üç artı iki mi yaptı? Pardon. O zaman hmm, nerede bir hata yapıyorum ya? Ha, pardon pardon. altıya bir diyeceğim. İkisi de artı artı tabii. Çünkü çarptığımda artı altı olacak. Bakın çaprazlama aldık. Eksi x artı altı x daha ortadaki beş x'i verdi. Evet. Şimdi o zaman bunun çarpanlarına ayrılmış hali de eksi x artı altı çarpı x artı bir. Her birinin kökünü bulurum. X buradan bir altı bir de eksi bir geliyor. Hemen işaret tablosunda yerine koyuyorum. Eksi bire altı sayıları. İşaretim neyle başlıyor? En büyük dereceli terim eksiyle başlamış. Biz de eksiyle başlıyoruz. Her kökte işaret değiştiriyoruz. Bizden sıfırdan büyük olan yerleri istiyordu. O zaman eksi bir ile altı açık aralığını buldum. Şimdi üç tane ifadenin kesişimini alacağım. Diyor ki x ikiden büyük, üçten farklı, eksi bir ile altı arasında. O zaman alt sınırımız nereden başlar? ikiden başlar. Çünkü logaritma zaten eksi olamıyordu. Eksi birden başlayamam. O zaman ikiyi aldım. Üst sınırım nerede bitiyor? altıda. iki ile altı aralığından üçünü çıkarmak zorundayım. Çünkü üçte tanımsız yapan değer var. Çözüm kümesi yani en geniş tanım kümesi buymuş. Bizden ne istiyordu? Bu aralıktaki tam sayı değerlerini mi? O zaman bu aralıkta ne olabiliyor? üç olamıyor. dört ve beş olur. dört ile beşin toplamı da dokuzdur. Geldik bir diğer soruya. Bu fonksiyonun en geniş tanım aralığını bulun. Bulalım. Taban sıfırdan büyük. Taban birden farklı. Üstündeki sayı yani x artı iki bölü sekiz eksi x de sıfırdan büyük. O zaman dördü karşıya attım. X büyüktür dörtten. dördü karşıya attım. X farklıdır beşten. Bir de buradaki eşitsizliği yapacağız. Önce her birinin kökünü buluruz. O zaman x buradan bir eksi iki bir de sekiz gelir. Hemen işaret tablosunda yerleştiririz. Eksi ikiye sekiz. İşaret neyle başlıyor? Yukarıdaki x artı aşağıdaki x eksi. Artının eksiye bölümü eksi artı eksi. Artı olan yerleri istiyordu. Eksi iki ile sekiz açık aralığını bulduk. Şimdi eksi iki ile sekiz açık aralığı var. beşten farklı dörtten büyük. O zaman üçünün kesişimi ne derim? Çözüm kümesi dörtten başlıyor. Her zaman alt sınırların en büyüğü alınır. Üst sınırların da en küçüğü sekizde bitiyor. Ve bu aralıktan da beşi çıkarmak zorundayız. Çünkü beş de tanımsız yapıyor. Bunu bir sonraki videoya geçelim.